Money got me feeling like the man. Can't slow down, following the plan. We get it in, get it in, get it in. No, we can't slow down. Gotta carry on the plan. Gotta get it in, get it in, get it in, yeah, yeah.
Might hit the city, might pop me a top. That's how it is when you're dripping in swag. Might get a mark, might buy me a jack. That's how it is when you're dripping in swag. Might get a good girl, turn her all back. That's how it is when you're dripping in swag. You already know that I'm dripping in swag. Whole team with me.
Merhaba arkadaşlar, ee, ben Tankernejla. Bugün yeni bir video içeriğiyle karşınızda arkadaşlar. Bugünkü video içeriğimizin e, ana başlığı jiroskop arkadaşlar. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız var. Hala onu anlatmak için geldim. Arkadaşlar ilk önce jiroskopun e, jiroskop nedir ile başlayalım. Jiroskop e, veya Türkçe adıyla düz döner döner ekseni kendi kendine herhangi bir yönü kabul etmekte özgür olduğu dönen bir çark veya disktir arkadaşlar. E, bunun P U B G'deki anlamı ise şu. Arkadaşlar mesela e, siz düz kapa, kapalı ya sizin jiroskopunuz. E, jiroskop bu arada buradan jiroskop yerinden daima açık, dürbün aç ve kapat şeklinde gidiyoruz. Mesela siz ilk oyuna başladığınızda arkadaşlar jiroskopunuz kapalı olacaktır. Yani şu şekilde gittiğinizde jiroskop size hiçbir etki etmeyecektir. Tamam arkadaşlar, ondan sonra jiroskop mesela daima açık yaptığımızda arkadaşlar jiroskop sağa veya sola gittiğimizde e, adamımız sağa ya da sola doğru dönüyor. Yukarı aşağı da aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi e, bunun bize ne gibi faydaları olacak onu ondan bahsedeyim ilk önce. Arkadaşlar jiroskop e, manevra, hızlı manevralarda işinize çok yarayacaktır. Çünkü e, bu oyunda yakın temasta hızlı manevra çok işinize, işinize yarayacaktır. Karşınızdaki e, adamınız eğer jiroskop kullanmıyorsa emin olun onun iki üç kat daha ondan iki üç kat daha iyi olabilirsiniz arkadaşlar bu konuda. E, jiroskopun hassasiyetleri de aşağı kısımlarda arkadaşlar. E, üç x hassasiyeti, e, dört x, altı ve sekiz x olmak üzere zaten diğer ayarlarını da söyleyeceğim birazdan arkadaşlar. E, bunlar gibi hassasiyetler var arkadaşlar. Bir üçüncü şahıs dürbünsüz. Ya ben üç yüzde kullanıyorum. Artık sizin e, telefonunuza bağlı. Telefonunuzdaki hangi ayarda kullanabileceğinize bağlı. Lazer holografik iki x'te ben e, ilk dörtlüğünü birinci şahıs almak üzere hepsini üç yüzde kullanıyorum. E, bunu kullanmamın sebebi mesela üçüncü şahıs dürbünsüzü e, altmışa ya da elli sekize indirdiğimizde arkadaşlar mesela az önceki gibi manevrası çok hızlı değil. Yani sanki e, jiroskop kapalı gibi dönüyor. Yani hiçbir şey olmuyor. Mesela hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Onun için ben biraz daha yüksek tutmayı, siz de yüksek tutun. Çünkü mesela diyelim ki sağınızda adam var. Gidiyorsunuz, döndüğünüzde hiçbir işe yaramayacaktır. Çünkü dönmeyecektir. Onun için hassasiyetini ne kadar yüksek tutarsanız sizin için o kadar iyidir arkadaşlar. Mesela yine ya iki yüz elli ile üç yüz arasında kullanmaya çalışıyorum. Ben genelde üç yüzde kullanıyorum. Çünkü üç yüze alıştım arkadaşlar. Mesela direkt sağa dönüyor, direkt sağa dönüyor, sola dönüyor. Yani bunun gibi hızlı manevralarda düşmanınızı hızlı bir şekilde akarte edebilirsiniz. Mesela elinizde silah adam sağda diyelim. Direkt sağa dönüp vurabiliyorsunuz, sola dönüp vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun gibi e, çok iyi, çok güzel faydalar var. Yani hile gibi düşünün arkadaşlar. Bu çok işinize yarayacaktır arkadaşlar. Bu üç, üçüncü şahıs dürbünsüzdeki şeyimiz arkadaşlar.
Bu arada diğerlerini de söyleyeyim arkadaşlar. Lazer iki X şeylerini kullanın. Mesela benimkiler lazer ve iki X'leri üç yüze kullanın. Mesela lazer takalım. Şu anda lazer taktığımızda aynı şu andaki hassasiyet gibi yine sağa ya da sola gidebilir arkadaşlar. Aynı hassasiyete dönüyor. Adam buradaysa diyelim buradaki adamı tak tak vurdunuz ya. Sonra sağdaki adam var. Şuraya vurdunuz. Direkt, direkt, direkt hızlı bir manevrayla sağa doğru döndürdüğünüzde iki adamı da akarte edebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra iki X takalım mesela. iki X de aynı şekilde ben de hızlı bir yüksekte. Mesela burada aynı arkadaşlar, vurdunuz bunu direkt sağa geçtiniz, onu da vurdunuz. Aşağı gittiniz, onu da vurdunuz. Yukarı gittiniz, onu da vurdunuz arkadaşlar. Yani hızlı bir manevra her zaman işinize yarayacaktır. Tabii ki de üç yüz hassasiyet çoğu oyuncu kullanamıyor ama kullanırsanız iyidir arkadaşlar. Hani ilk önce bir deneyin, gelin bu antrenman moduna arkadaşlar. Hani sizin ne kadar işinize yarayacak onu bir görün. Eğer işinize yarıyorsa tabii ki de kullanın onu. Mesela üç X'de bakalım. üç X'te benim e, üç X hassasiyetim arkadaşlar yüz altmış beş ile yüz yetmiş arasında kullanıyorum. Bu tabii size bağlı. Şunu ben yüz altmış beş kullanıyorum arkadaşlar. Şuradaki adamı mesela vurdunuz, direkt sağa geçtiniz, aşağı geçtiniz. Arkadaşlar e, üç X'i üç yüze kullanmayın. Çünkü üç X'in hassasiyeti bu sefer çok e, sıkıntıya giriyor. Onun için yüz altmış beş, yüz yetmiş yani yapabiliyorsanız en, en geç yüz altmış olsun. Onun altına ya da üstüne çok çıkmamaya çalışın. Sizin için daha iyi olacaktır. Şu anda arkadaşlar mesela e, dört X diyelim arkadaşlar. dört X'te de aynı şekilde mesela şuradaki adam vurdunuz. Hemen dört X'e sola ya da sağa döndürebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin için her zaman iyi olacaktır. Şu anda dört X hassasiyetimi ise arkadaşlar hemen size paylaşayım. dört X hassasiyetim ise yüz on beş arkadaşlar. Ben genelde yüz on beş ile yüz yirmi arasında kullanıyorum. Bu artık size bağlı. E, birinci şahısta biraz daha yükseltiyorum. Bunu yüz yirmi yüz yirmi beşe doğru çıkartıyorum arkadaşlar. altı X altmış ile altmış beş arasında gidiyorum arkadaşlar. Bunun sebebi ise e, ben altı X'i bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. İlk altı X elinize aldığınızda şu uzak gösterir arkadaşlar. Mesela çok uzak. Onun için şurada sol üstte ayarlar düğmesi var. Oradan bastığınızda altı X'i, beş X'e, dört X'e ve üç X'e indirebiliyorsunuz arkadaşlar. altı X altı X'e kullandığımızda mesela bir deneme yapalım. Çok yani şuradan şuraya kadar sekti arkadaşlar. Biraz daha indirelim. Hani şuradan şuraya sekti. Az önce buradan burayaydı. Bu, bu sefer buradan buraya geldi. Mesela üç X'e çekelim arkadaşlar. Yani jiroskopun etkisiyle arkadaşlar. Hiçbir şey sekmeden aynı anda aynı noktayı hedef alabiliyorum arkadaşlar. Bunun için altı X'i her zaman üç X'e çekmeyi unutmayın. Yani bunu öğrenirseniz sizin için çok çok daha kolay. altı X'i çok daha güzel ve e, hareketli bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. altı X'in de güzel tarafı bu. Yani bu çoğu oyuncunun altı X'i sevmesinin sebebi ise şu altı X'i şu ayarlar kısmında istediğiniz dürbüne döndürebiliyorsunuz. Yani altı X buldunuz mu altı X, beş X, dört X ve üç X bulmuş gibi oluyorsunuz. Bu aradaki şu şekilde de beş X diyebiliriz. Evet. Yani biraz daha alt dört X arasında.
Bu şekilde arkadaşlar jiroskop. Ee, ilk isterseniz şimdi e, şey kısmı da var. Jiroskopu mesela kullanmayan arkadaşlar, kullanmayı bilmeyen arkadaşlarımız var. Şey şeklinde kullanan arkadaşlarımız var aslında. Abi mesela ben jiroskopu kullanmıyorum. E, normal ben şu moda alıştım. Hani sağa sola dönmesini istemiyorum ama yani adam geldi sağa sola vurabileyim diyor. E bu sefer de güzel bir şey yapmış arkadaşlar. Dürbün aç modunda. Normalde dönmez arkadaşlar. Elinize silah alın mesela. Sağa sola dönmez. Ama dürbün açtığınızda sağa sola döndürebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuna bir lazer takalım daha iyi görünsün. Ve şu anda sağa sola dönmüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama dürbün açtığımızda hem sağa hem sola döndürebiliyoruz arkadaşlar. Güzel, güzel bir şeyi de var. Ama dediğim gibi e, full açmanız, yani hepsi tümünü de açmanız arkadaşlar. Daima açık yapmanız e, iyi olmasının sebebi mesela diyelim ki şurada bir adam var. Normalde şu şekilde şu şekilde vurmaktansa direkt şuradan gidip şu şekilde vurabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok çok daha iyi olacaktır. Pardon. Şu şekilde şu şekilde vurmanız daha iyi olacaktır. Çünkü hızlı manevra her zaman en iş, işinize yarayacaktır. Şu anda benim için en güzel de şu şekilde ve emin olun arkadaşlar yavaş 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 jiroskop'a size alışabilirsiniz. Ee, K D'niz bir, iki ve üçten emin olun dört, beş ve altı, hani çok çok üstüne düşerseniz yedi ve sekizlere de ulaşabilir arkadaşlar. Jiroskop emin olun yani legal bir hile gibi düşünebilirsiniz. Kullanın bence. Şimdi birazdan e, bir tane oyunu da göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar şu anda bir e, şey modundayız. Eğlence modundayız. Şurada güzel bir silahımızı alalım bir arkadaşlar. Silahımız M dört olsun iki tanesi de. Deneyelim en azından. Diğerini de M dört alalım. Tamam, diğerini de M dört aldık şu anda. Pingimiz beş yüze çıktı. Neyse.
Team match, let's go.
Şu şekilde bir savaş yapalım arkadaşlar. Şu anda daima açık ya da bir kapatalım. Bir kapalı oynayalım. Kapalı oynayabiliyor muyuz? Normalde ben kapalı oynayamam arkadaşlar. Ama bakalım nasıl oynayacağız.
First point for the red team!
No mercy! Cover me!
Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sağa ve sola dönemiyorum. Çünkü jiroskopa alıştığım için sağa ve sola dönmemde sıkıntı yaşıyorum mesela arkadaşlar. Şu anda görebildiğiniz gibi. Mesela, mesela
Target down!
çok sıkıntı oluyor manevralarımda gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Nice shot! Reloading!
Şimdi arkadaşlar bir şeyimize dönelim. Biraz sıkıntı yaşadık çünkü sağa sola dönmelerde gördüğünüz gibi açık ara sıkıntı yaşıyorum. Mesela diyelim ki daima açık yaptığımızda arkadaşlar biraz daha iyi oynayabiliriz diye düşünüyorum. Şunu hemen bir lazeri çekelim arkadaşlar. Lazer çektiğimizde şu şekilde algılayabilirsiniz derken adam bizi öldürdü. Sıkıntı yok, ölebiliriz.
Bakalım. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Expired!
Şimdi sağa sola hemen hızlı bir şekilde dönebiliyoruz arkadaşlar.
Target down! Cover me!
Çok çok daha iyi arkadaşlar. Bu şekilde manevralarınızı geliştirebilirsiniz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, jiroskop her zaman sizin işinize yarayacaktır. Sizi her zaman ileri götürecek.
Kill!
Şu anda mesela ben bu arkadaşı jiroskopla vurdum. Çünkü biraz daha sola doğru eğdim arkadaşlar. Mesela şurada bir arkadaş geldiğini görüyorum. Hemen buradan geçip sağa döndüğümüzde adam indirebiliyorum arkadaşlar.
Expired!
Çünkü jiroskopla döndüm. Emin olun bunu normal parmaklarla yapamazdım.
Reloading!
Hemen kendimizi öldürelim. Aa, aa, vuramaz. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar jiroskop her zaman size fayda sağlayacaktır. İkili mücadelelerde emin olun sizi düşmana karşı üç sıfır öne getirecektir. Çıkalım buradan. Evet arkadaşlar, jiroskop e, anlatımımız bu şekilde geçti. Umarım e, detaylı bilgileri almışsınızdır. E, bu arada jiroskop e, olmayan telefonlar da var arkadaşlar. Onların e, bütün listesini ben açıklama kısmında vereceğim. Hangi telefonlarda jiroskop vardır, hangisinde yoktur. Eğer yapabiliyorsunuz arkadaşlar, jiroskoplu bir telefon almaya çalışın. Çünkü jiroskop sizi her zaman ileri götürecektir. Ee, arkadaşlar bu de detaylı bir video oldu diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Might hit the city, might pop me a top. That's how it is when you're dripping in sweat. Might get a mark, might buy me a jack. That's how it is.